Merhaba arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bir Grandmaster dövme videosu çekmek istedim. Daha önce çekmiştim ama İngilizce kalmış dil yanlışlıkla. O yüzden pek anlaşılır olmamış. O yüzden Türkçe şekilde tekrar çekiyorum şimdi arkadaşlar ve zor şampiyonlar kullanacağım bu kez. Gece Maymunu, Doom veya Hyperion gibi şampiyonlar kullanmadan alt etmemi istemişsiniz. Ben de rastgele bir takım aldım. Tabi yol için Karadul, Clairvoyant, Doktor Doom ve Kırmızı Omega gerekiyordu geldiğim yol için. Yani işi sağlam almak istedim. Şimdi ben Colossus ve Blade ile dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Colossus ilk seçimim olacak. Olmazsa Blade ile kalanını halletmeye çalışacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar devre dışı bıraktığımız özellik yükümlülüktü galiba. Bir bakayım. Pardon, bırakmadığımız. Yok, yükümlülüğü devre dışı bırakılmış. Evet, fırsatçıyı devre dışı bırakmadık arkadaşlar. Fırsatçı karosundan oynayacağız. Yani Büyük Üstad'a ait kızdırma süresi %50 kısalıyor. Ama onun yaralanmış evresi de %30 kısalıyor. En kolay yol genelde burası olduğu için oyuncular burayı tercih ediyor. Onun dışında ama mesela en kolay karo bence arkadaşlar. Nerede o? Aşırı atış arkadaşlar. Kabiliyet kartlarının her birinin kazandırdığı saldırı puanı miktarı %50 arttırılır. Ancak Büyük Üstad'ın saldırı puanı da her karta karşılık %30 arttırılır. Yani Büyük Üstad'a temas etmeden oynayıp başarırsanız çok rahat alırsınız Büyük Üstad'ı daha kısa sürede. Şimdi ama o yolda zorlu şampiyonlar var ve eşya kullanmamız gerekebilir arkadaşlar. O yüzden burayı seçtim. Şimdi Büyük Üstad'ın gördüğünüz gibi neredeyse 10 milyon canı var arkadaşlar. Bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü Büyük Üstad yaralandığı zaman çok fazla hasar alıyor arkadaşlar. Tek seferde canının en az %3'ünü %5'ini alıyorsunuz bu yaralı esnasında. Şimdi turnuvanın efendisi arkadaşlar zaten Büyük Üstad. Bir saldırı sonucu vurulduğunda hasar alıyor sadece. Yani siz onu kanatarak, yakarak, pasif etkiler falan hiçbir şekilde hasar veremezsiniz. Sadece vurarak hasar verebilirsiniz. Ve bir darbe %5 miktarını aşamaz Büyük Üstad'ın. O yüzden hayalet falan hiç uygun değil Büyük Üstad'a. Zaten Büyük Üstad güç çubuğu ve yetenek isabeti değiştirilemiyor, azaltılamıyor, kaçılamıyor, otomatik blok uygulanamıyor veya ıska geçilemiyor. O yüzden hayalet asla olmaz maalesef Büyük Üstad'a. Mesela Corvus olabilir bence. Corvus'la iyi canını azaltabilirsiniz. Ama tabii onun yüklerini iyi hesaplamanız gerekiyor. İyi bir şekilde denk getirmeniz gerekiyor ki yaralandığında yükünüz olsun. Şimdi biliyorsunuz ki daha önceki Grandmaster videomda da bahsettiğim gibi savaş diyarı kartları var arkadaşlar. Siz savaşı Grandmaster'ın kurallarına göre oynamak zorundasınız. Onun söylemediği bir hareket yaparsanız üstünüze hata kartı alıyorsunuz ve bu 5'e geldiği zaman, 5 kere hata yaptığınız zaman oyun bitiyor ve Grandmaster L3'ünü dolduruyor ve ölüyorsunuz.
Bazı oyun kurallarında arkadaşlar bu hata kartları limiti 3'e düşüyor. Bir tane öyle karo var. Onda daha çok dikkat etmeniz gerekiyor hata yapmamaya. Ama şimdilik 5. Diğerlerinde 5 hata yapma hakkınız var. Ve her bir yeni moda geçtiğiniz zaman bu kartlar yenileniyor. Şimdi kabiliyet kartı ne kadar çok alırsanız yaralandığında Grandmaster'a o kadar hasar verirsiniz arkadaşlar. 4 aşaması var şimdi Grandmaster'ın arkadaşlar. Evet. Bir aşamayı tamamladıktan sonra Büyük Üstat sonraki aşama için 4 saniye hazırlanıyor. Bu esnada güçlerimiz sıfırlanıyor. Büyük Üstat yok edilemez ve aşırı savunmacı oluyor arkadaşlar. Tabi kızdırılmış hale geldikten sonra da üstümüze koşmaya başlıyor arkadaşlar. Yok edilemez, engellenemez ve çok saldırgan oluyor arkadaşlar. Kızdırılmış haldeyken Grandmaster hep kaçacaksınız. Sonra her aşama boyunca dediğim gibi Büyük Üstat yaralı duruma geliyor arkadaşlar. Eğer onun dediklerini yaparsanız. Yaralı hale geldikten sonra Büyük Üstat arkadaşlar her kabiliyet kartına karşılık artı %380 taban saldırı puanı kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Yani o yüzden onun canı çok gidiyor yaralanmış haldeyken ve artı 200 kritik puan kazanıyoruz. Mesela bu azmış, bunu daha fazla verebilirdi. Ama o zaman Grandmaster her yaralı hale geçtiğinde hep kritik vururduk. O zaman da çok kolay olurdu. Evet. Yaralı durumdan çıkınca da tüm kabiliyet kartları kaldırılıyor ve baştan başlıyorsunuz o aşamaya. İstenileni yapmaya. Şimdi birinci aşamaları arkadaşlar tek tek söyleyeceğim oynadıkça. Çünkü şimdi buradan söylersem unutulur. Ama yine söyleyeyim ben. Birinci aşamada arkadaşlar normal döveceğiz. Yani şöyle hem siper sersem yiyor Büyük Üstat. Hem oyuncu hem Büyük Üstat hem güç kazanamıyor arkadaşlar. Siz burada her bir hareketinizi yaptıktan sonra gözünüz Grandmaster olsun çünkü bir hareketinizi kısıtlayacaktır. Atıyorum hafif saldırıları yapıyorsanız bir yerden sonra hafif saldırıları engelleyecektir. Ondan sonra el becerisi yapıyorsanız el becerisini engelleyecektir bir yerden sonra. Siper yapıyorsanız da siperi engelleyecektir. En son engelleteceğiniz şey burada el becerisi olsun ki en iyi kaçış yöntemi el becerisidir çünkü hasar almadan o şekilde yapacaksınız. Sonra birinci aşamadayken üstünüze kabiliyet kartı kasmanın yolu arkadaşlar rakibe alıkoyma yapmaktır. Alıkoyma yapa yapa kabiliyet kartı kazanabilirsiniz. Tabii bu biraz tehlikeli. Büyük Üstat üstünüze yürüyerek hafif saldırı yapıp sizi durdurabilir. O yüzden ben ne olur ne olmaz kaçınacağım alıkoyma yapmaktan. Bazen gaza gelirsem yapabilirim ama. Sonra özel saldırı birini atacak arkadaşlar. Bundan o esnada bahsedeceğim. Bu özel saldırı birinden sonra birinci aşamada sersem yiyecek. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. İkinci ve üçüncü, dördüncü aşamaya geçtiğim zaman söylerim. Özel saldırı ikisini doldurmaktan kaçının. Çünkü özel saldırı ikisi hem çok uzun sürüyor hem de çok bloklamanız gerekiyor. Bayağı canınız gider eğer bloklasanız. Colossus'la başlıyoruz arkadaşlar.
Savunması ve zırh açan biri olduğu için de bunu kullanmak istedim. Evet, bakın alıkoyma yaptım. Kısıtlama oldu. Şimdi hafif saldırıları yasakladı arkadaşlar. Şimdi siper yapacağım hep. Bir alıkoyma daha yapayım, tamam. Siperi kısıtlamaya çalışacağım şimdi. Evet, siper de yasaklandı. Şimdi el becerisini yasaklayacağım arkadaşlar. Sonra kalkacak bunların hepsi. Bir alıkoyma yaptım. Evet, şimdi özel saldırı bir. Şu 3 ikonda ne diyorsa onu yapacaksınız. Dayak ye, blokla ve geri kaç. Şimdi yaralı hale gelecek büyük üstat. Bakın ne kadar hasar veriyorum. Olabildiğince vurun böyle. İttirin ittirin vurun. Genelde orta saldırı yapın. Ben şimdi yanlış yaptım orada. İlk önce hafif saldırıları kısıtlayın arkadaşlar. Yavaşça vurun ve yasaklandı. Alıkoyma yapın iki kere falan. Durdum. Evet, siperi de yasakladık. Şimdi el becerisini yasaklayacağız. Evet, taktikler yasaklandı. Şimdi L1'ini attıracağız. Bundan kaçın. Sonra kurallar. Geriye kaç, blokla ve dayak ye. Bu dayak yeden korkmayın, canınız gitmiyor. Devam ediyoruz yaralı halde dövmeye. Evet. Dediğim gibi el becerisini en son yapın. Hafif saldırıları yasaklatın önce, yasaklandı. Her an yasaklayabilir bu arada arkadaşlar. Belli bir sayısı yok. Bir baktınız bir kere vurdunuz yasakladı. Bir baktınız 3 kere vurdunuz yasakladı. Ona dikkat edin. Eğer yanlışlıkla vurursanız yasaklıyken hata kartı alırsınız. Şimdi el becerisi yapacağız. Evet, taktikler kaldırıldı gene. L1'ini attıracağız. Evet, geriye kaç. Dayak ye ve blokla. Yine devam ediyoruz. Yaralı halde. Evet, %10'unu aldık neredeyse arkadaşlar. Tabii çok alıkoyma yapmadım. O yüzden bu kadar az vuruyorum. Ama korkuyorum da üstüme gelecek, bana vuracak diye. O yüzden pek alıkoyma yapmıyorum. Bazı durumlar hariç. Evet, siperi yasakladık. Şimdi el becerisini yasaklayalım. Evet. Devam ediyoruz. Gene yaralanacak. %80'e getirdiğimiz zaman canını bu aşama bitecek arkadaşlar. Umarım bolcana kritik vururuz. Grandmaster'ı düşürmemeye çalışın köşedeyken bu arada birinci aşamada, yoksa durdurulamaz açar. <clears throat> Evet, siperi de yasakladık. El becerisini yasaklayalım. D1. Yine yaraladık. Az kaldı %80'e. Bir kere daha yaralasak tamamdır bu iş.
Hafif saldırılar yasaklıyken bloğuna vurabilirsiniz hafif saldırıyla, bir şey olmaz. Evet, L1'ini attırıyoruz. Geriye kaç. Blokla ve dayak ye. Evet, yaraladık. Hadi bir kritik, güzel. Bir daha. Evet, aşama tamamlandı arkadaşlar. Şu anda hasar almıyor Grandmaster ve kızdırılmış olacak. Üstümüze çok gelecek. Engellenemez oluyor. Kaçın. Ve yakaladık. Şimdi sadece ikinci aşamaya geçtik arkadaşlar. Meydan okuma aşaması. Artık oyuncu en fazla bir güç çubuğu kazanabiliyor ve büyük üstat da kazanıyor. Ve vurulduğu zaman artık güç kazanıyor büyük üstat. Sonra artık büyük üstat üstümüze meydan okumalar atacak arkadaşlar ve görevler vermeye başlayacak. Bu görevleri tek tek yapmak zorundayız Grandmaster'ı indirebilmek için. Şimdi Colossus'un yapamayacağı bazı görevler de var arkadaşlar. Galiba bir görev var. Zamanla hasar veren bir zayıflatıcı atamayız. Mesela öyle bir görev verebilir arkadaşlar. Onu Colossus yapamıyor maalesef. Burada biraz şans lazım. O yüzden Hyperion en iyi seçimlerden biri arkadaşlar. Hem gücünü kendi dolduruyor hem de bütün görevleri yapabilecek bir kapasiteye sahip. Mesela Gece Maymunu da yüksek hasar vermede çok iyi ama o da mesela şeyi yapamaz. Zamanla hasar veren bir zayıflatıcı atamaz. İnşallah o görevi vermekten kaçınır. Şimdi burada kart kasmak için arkadaşlar bolcana Grandmaster'a L1'ini attırın. Siz L1'ini ne kadar attırırsanız ve oradaki görevleri yaparsanız L1'indeki o kadar kart kazanırsınız. Bu da daha çok hasar demektir. Şimdi başlıyoruz. L1'ini doldurun ve artık Grandmaster sersem başlıyor arkadaşlar. Mesela bir saldırıyı ıskala dedi. Bu ne demektir arkadaşlar? Şöyle havaya vuracaksınız. Bir kere olduğunuz yerde vurun. Hafif saldırı yapın olduğunuz yerde. Bir kritik darbe indir dedi şimdi mesela. İndirelim. İndirmedi maalesef. Hadi bir kritik darbe indirmedi. Yapacak bir şey yok. L2'sini getirtemem. Devam ediyoruz. 5 kere görev yapınca arkadaşlar, yani 5 meydan okuma yapınca Grandmaster yaralı hale geliyor. Gözünüz sağda yazılarda olsun arkadaşlar. Her an görev verebilir. Bir alıkoyma gerçekleştir dedi şimdi. Hemen gerçekleştirelim. İşte bu şekilde. L1'ini de getirdim. 8 karta çıktık. Bir takviye kazan. Bunda el becerisi yapıp kazanabilirsiniz. Colossus da zırhlanma açarak kazanabilir. Evet, bir el becerisi yapacaksınız bunda ve kazandık. Bir görev sonra yaralı hale gelecek Grandmaster arkadaşlar. Bir hasar etkisi uygula. Maalesef yapamayız.
Burada ikinci ceza kartımızı alacağız arkadaşlar. Şimdi yaralı hale geliyor Grandmaster. 119K vurduk gördüğünüz gibi. Nasıl hasar veriyor görüyorsunuz. L1'ini getirttik. Şimdi 3 hata hakkımız kaldı. %40'a kadar 3 hata daha yapmamamız gerekiyor. İnşallah hasar etkisi görevini vermez. Çok. Bir takviye kazan. Güzel. Kazandık. Alıkoyma yap diyor. Yaptık. L1. Bu L1'in engellenemezini kaldıran bir karo bile var arkadaşlar. Korkmuyorsunuz. Bir saldırıyı ıskala. En sevdiğim görev bu zaten arkadaşlar. Geriye kaçıp şöyle havaya vurun. <laughs> Hafif saldırıyla. Orta saldırı değil bakın. Hafif saldırı. Ah, hasar etkisi uygula dedi arkadaşlar. Yapamayız. L1'ini attıralım. L1'ini olabildiğince çabuk attırın. Hemen görev veriyor çünkü arkadaşlar. Ve L2'sini getirtebilirsiniz yanlışlıkla. Evet. Bir kritik darbe indir. Hemen indirelim. İndirmedi. L1'ini attırmak zorundayız. İnşallah indirir sonraki kombomda. Hadi. Evet indirdi. Tamamdır. Yaraladık. L1 atmıyorum çünkü Colossus koşarak çok zaman kaybettiriyor L1'de. Yaralı zamanda. Daha çok vururum normal vurursam ama L2 hariç. L2 gelince atacağım. Ve bu aşamada L2 gelmez. Evet, bir hasar etkisi uygula dedi gene arkadaşlar maalesef. %40'a gelemeden biteceğiz gibi. Orada kritik vuramamamız kötü oldu. Bakalım görevi vermezse şanslıyızdır. Evet, takviye kazan dedi. Kazandık. L1 attıralım. Evet, kritik darbe vur dedi. Bu da tehlikeli. Hemen vurmaya çalışalım. Hadi bir kritik. Vurduk. Tamamdır. Şimdi L1 attıralım. Evet, inşallah normal bir gene yapabileceğim bir görev verir ki bir daha yaralı hale garanti sokarız o zaman onu. Evet, bir saldırı ıskala. En kolay görevi verdi sağ olsun. L1'ini attıralım. Evet. 15 çıktık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, alıkoyma yaptık ve yaraladık. Bakalım bir kere daha yaralı hale getirebilsek %40'a belki getiririz ama çok kritik vurduk arkadaşlar bunda. O yüzden biraz zor gibi. Yarısına geldik neredeyse gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tek seferde. Hiç dayak da yemedik.
Bakalım inşallah o görevi vermez. Ah, verdi maalesef arkadaşlar. Ne çok verdi o göreve. Nasıl yani? Bir dakika, meydan okuma başarılı dedi arkadaşlar. Buldum. Şimdi keşfettim arkadaşlar. Colossus'un siperi hasar veriyor. Bu sayede hasar veriyoruz. Oha. Pardon. Yeni keşfettim ve görevi okuyamadım arkadaşlar. Ne görev verdi? Vallahi görmedim. Oh, kritik darbe vermiş. Onun siperi hasar veriyor. Tabii ya. Nasıl ki fark edemedim ben bunu ki? Fark etmesi zor bir şey bu. Boşuna 4 tane şey yaptım. Yaralı hale getirdik. Boşuna 4 tane hata kartı kazandık arkadaşlar. Devam devam. Bir yaralı daha hale getirdi mi tamamdır bu iş. İnşallah kritik görevini vermez. En zoru o çünkü. Meğer hasar veren etki vurabiliyormuş. Yani aslında öyle değil. Siper öyle değil arkadaşlar. Onu saymaması gerekiyor. Ama sayıyor. Bakın bakalım gene sayacak mı? Bakın saydı. Hasar verme etkisi uygulamayı. Çok güzel ya. Evet, takviye kazan. Bunu nasıl bilmiyormuşum? Kazanalım takviyemizi. 3 görev daha arkadaşlar. 22 görev yaptık şimdiye kadar. Evet, kritik darbe, eyvah. Hızlı olalım. Evet, vurduk kritiğimizi. L1'imizi getirtelim. Bir saldırıyı ıskala. Çok güzel. Önce L1'ini atsın, acele etmeyelim. Evet, vurduk. Kaldı bir görev. Artık bu görevi yapamasak da yaralı hale gelecek. Alıkoyma. Ve yaralı. Hemen 3. aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Oo, yok, 3. aşama %30'muş arkadaşlar. 40 kalmış aklımda. O zaman bir kere daha yaralı hale getireceğiz. L1'ini getirtelim. Alıkoyma istiyor. Blok. Geri kaç. Dayak ye. Duvara kadar götürelim ki geri kaçamasın. Evet, bir saldırıyı ıskala verdi. L1'ini getirtelim. Attıralım. Zamanımız bol. Acele etmeyin. Evet. Meydan okumayı yaptık. Evet, bir hasar etkisi siperle uyguladık. En kolay görev oldu bu. Bir saldırıyı ıskalayalım. Eyvah, kritik darbe indir. Hemen indirmeye çalışalım. İndirdik. Tamamdır. Oh, tamamdır arkadaşlar. 30. görevimizi yapacağız şimdi. Devam ediyoruz. Ve bir takviye kazan. Hemen kazanalım. Kazandık. Yaralı. Ve sonraki aşamaya geçtik arkadaşlar. Gene kızdırılmış hale gelecek şimdi büyük üstat. Geri kaçıyoruz.
Evet. Bu aşama başladı arkadaşlar. Şimdi burada artık Büyük Üstat devamlı güç kazanıyor arkadaşlar. Ve görevler bir hayli daha zorlaşıyor arkadaşlar. Artık doğru zamanlı bloklama, yerinizde dikilme, böyle bloğuna vur, geri kaç tarzı görevler başlıyor arkadaşlar. Ayrıca her 45 saniyede bir ters yönlü denetim açılacak arkadaşlar. Ona çok dikkat etmelisiniz. Göz önünde bulundurarak ters kontrolleri uygulamalısınız. Burada aslında By Sinister kullansanız da Colossus gibi o ters yönlü denetimi hiç kafanıza takmanıza gerek yok. O yüzden By Sinister da iyi bir seçimdir. Tavsiye ederim. Şimdi Büyük Üstad'da arkadaşlar güç kazanımına da dikkat edeceksiniz. L2'sini artık kendi kendine doldurabilir. L1'i dolar dolmaz onu mutlaka attırmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. İlk görevimiz geliyor. Evet, beni yere ser diyor. Bunun için özel saldırı olmalı arkadaşlar elimizde. Hemen getiriyorum özel saldırımı. Ama seremeyeceğiz zamanında galiba. O serdik, tamam. İyi de vurdu. Doğru zamanlı bloklama istiyor bizden. 1, 2. Çift siperle yaptım hemen. Çift siper yapmayı da öğrenin mutlaka bu görev için arkadaşlar. Video mevcut. Yakın zamanda dıştan çekimini de yapacağım onun. Görevlere devam ediyoruz. Evet, geriye atılı en sevdiğim görevlerden. L1'i geldi. Hemen attıralım. Gözünüz arada saate baksın arkadaşlar. Soldaki saate ters kontroller gelecek. Hareketsiz dur. Böyle yerinizde blok yapıp duracaksınız. İşte bu şekilde. Evet, ters kontroller gelmek üzere arkadaşlar ve geldi. Bloğuma saldır. Hemen yapalım. Ve yaralı hale geldi arkadaşlar. Hemen L2'mizi atalım. Ah, sonuncusu yaralıya gelmeyecek. L1'ini attıralım. Ters kontrollerdeyse hala %20'ye indi canı. Blok. Geri kaç. Ve dayak ye. Hala tersiz. Blok yapıyorum. Tamam, tersten çıktık. Bloğuma saldır diyor. Hemen saldıralım 4 kere. Evet, L1 attıracağız. Blok. Geri kaç. Burada sesim rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Heyecandan öyle konuşuyorum. Her aşamayı tek tek anlatmak istiyorum. Bloğuma saldır. 4 kere vuracağız. Vurduk. 3 görev daha. Sonra yaralı. L1 attıracağız. Hemen atsın. Attı. Geri kaç. Blokla ve dayak ye. Devam ediyoruz. Beni yere ser. Hemen L2'mizi atıyoruz. Yere serme için. Meydan okumayı yaptık. L1'ini attırıyoruz şimdi. Blokla. Geri kaç. Dayak ye. Devam ediyoruz.
L1 attıralım. Bir görev verdi bu arada arkadaşlar ama göremedim görevin ne olduğunu. Bazen gözümden kaçıyor. Kaçırdık bir tane, sağlık olsun. Beni yere ser dedi, hemen serelim. Evet, yaraladık gördüğünüz gibi gene. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Ve %5 kaldı arkadaşlar. Ve ters kontroller geliyor, gene geldi. L1'ini attıralım. Ve blok. Şimdi doğru zamanda blok yapacağız. Çift siper. 1, 2 yaptık. Hemen L1. Ve ters kontroller kalktı. Gene iki doğru zamanlı blok istiyor. Blok. Geri kaç. Dayak ye. Devam ediyoruz. 1. Devam. Tamam. Şimdi L1. Geri kaç. Geri kaç. 3 görev kaldı arkadaşlar. Bloğuma saldır. Çok güzel, tam da yerinde. L1. Blokla. Geri kaç ve geri kaç. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1. Çift siper ya da normal yapabiliriz. Evet. Bundan sonraki görevi yapmasak da olur arkadaşlar. Artık bitti. Son bir L1 attırabilsek güzel olur ama. Heh, tamamdır. Evet. Yine çift siper yapalım ve bitti. Yaralı arkadaşlar. Evet. Son aşamaya geldik arkadaşlar. Son aşamada Büyük Üstat uzun bir süre kızdırılmış halde olacak ve durdurulamaz olacak arkadaşlar. Bu sürede sürekli kaçacaksınız. Hiç temas etmeyeceksiniz Grandmaster'la. Ha, ama alıkoyma yapabilirsiniz. Alıkoyma yaparsanız bir saniyeliğine kalkıyor durdurulamazı. Sürekli alıkoyma yaparak oynayacaksınız ya da. Ben sürekli kaçmayı deneyeceğim önce. Başlıyoruz. Şahmat. Hadi bakalım. Ve işte yaralı hale geldi. İstediğiniz kadar dövün. Sen bana ne yaptın lan? Sen bu contest'i ne hale getirdin? Ne yaptın bu yarışmaya? Ne işkence yaptın bizim bu oyuncularımıza? Yakışıyor mu senin gibi büyük bir üstada? Hıncınızı alın böyle arkadaşlar. Alın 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 alın. Sonuna kadar hak etti. Colossus. Parçala şunu. Beni neden başından beri nerflemedin diye Colossus hıncını alıyor şimdi. Bufflamadın yani. Ve son darbe L3'ümüzü indirerek büyük üstadı bitiriyoruz arkadaşlar. Son bir darbeyle kafasına vurduk böyle ve bitti. İşte böyle tekleniyor büyük üstad arkadaşlar Colossus'la. Gördüğünüz gibi toplam 502 başarılı vuruş yapmışım ona ve 26 darbe almışım. Herhalde o L1'leri alınan darbeden saydı arkadaşlar. Çünkü kombomuz gidiyordu o darbeyi yediğimiz zaman. Bir dayak yiyoruz ya bir darbeden ama saymıyor onu. O yüzdendir arkadaşlar. Evet, bu Büyük Üstad videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir ve sevmişsinizdir.
Bir sorunuz varsa bekliyorum arkadaşlar. Büyük Üstad'la ilgili. Bir yerde ne yaptım onu sorabilirsiniz. <laughs> Anlamadığınız bir taktik varsa veya bu karoda şunu yaptın anlamadım tarz sorularınız olsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.